MasterChef'te Özkan'dan bu hafta elenen İhsan'a Türkiye'yi ağlatan o veda konuşması. Herkesi duygulandıran o anlar. Bakın Özkan İhsan'la alakalı ne itiraf etti. MasterChef'te ortalık karışacak gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta veda eden isim İhsan olmuştu. Arkadaşım sence İhsan elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İhsan gittikten sonra o kadar çok arkadaşı varmış ki herkes gözyaşlarına boğuldu. Fakat o zaman da Özkan'ın bazı söylediği şeyler dikkat çekmişti. İhsan elendiği kesinleşince Özkan ama o daha küçücüktü gibi söylemleri tüm Türkiye'de alay konusu olmuş. Arkadaşın öldü mü? Savaşa mı gönderdin? Kaç tane teröristle savaşırken öldü? Böyle salak saçma işler yapmayın. Bir ay sonra zaten hepiniz görüşeceksiniz. Ne yani bu salaklık? Arkadaşım daha küçücüktü. Bunları hak etmedi. Gibi sözlerle Özkan ağır derecede linç edilmişti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Özkan gerçekten saçmaladı mı? Yoksa arkadaşını bu kadar sevdiği için söyledikleri normal miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Özkan bu hafta elenen İhsan için o benim kardeşimdi. Dışarıda da görüşeceğim nadir isimlerden. Birlikte çok büyük işler başaracağız. Gerçekten çok başarılı bir isim. Ve gerçek anlamda benim kardeşim. Bu MasterChef bana bir kardeş ona da abi kazandırdı diyerek duygusal bir konuşma yaptı. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.